Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte uzun zamandan sonra video çekiyorum. Bu sefer Kafa Topu iki videosundayım. O zaman hadi başlayalım. Sizi zaten çok özledim. Bayağıdır video atmıyordum. O zaman hemen bir maçımıza girelim. Şimdi siz şey diyeceksiniz, neden bunun sesi kısık falan diyeceksiniz. Arkadaşlar ses kısık değil bak. Oyunun sesini ben kıstım. Yani rahatsız oluyordum. Yani o yüzden aldırış etmezseniz sevinirim. Ben sizin için isterseniz açabilirim yani. Evet, rakip rakip sahası kendine gol atıyor. Ben bir şey yapmama gerek bile yok. Herhalde yeni başlamış olmalı gerekiyor. Bak rakip. Bir dakika, ben şu ayarlardan sesini açayım. Hemen şöyle bir sesi açalım.
Kafa vuruşuyla gol geldi. Bu olmadı. Maçı bırakıp kaçtı.
Maçı hemen bıraktı kaçtı ya. Hemen şimdi reklam girecek birazdan biliyor. Evet, gir geldim. Açalım o zaman. Açtık. Büyük üstad. beş yüz para güzel. Hadi bakayım. Size olabildiğim kadar güzel maçlar çarpmaya çalışacağım arkadaşlar. Bayağıdır gelmiyorum zaten. Sizi de bayağı özledim.
Sıralamayı değiştirecek olan bu maç çok önemli.
Oo.
İki oyuncuya da başarılar. Ve zorlu mücadele başladı.
Bu, bu beni zorlayabilir.
Rakibini şaşırtarak yerden vuruyor. Kalesini gole kapadı. Şansını üst taraftan deniyor. Kafayla şut çıkardı. Orta yuvarlağın rakip yarı alanına bakan dilime geçmiyor.
Bu biraz zorlayacak. Gol atma, hayır.
Sezon biterken çok önemli bir maç.
Hadi ya.
Topu sürerek ilerliyor.
Ya.
Mükemmel bir gol. Güzel şut. Kafa vuruşu geldi. Gol, gol, gol.
Gol, gol.
Ceza sahasına doğru.
Arkadaşlar ben süper özellikleri çok fazla kullanmıyorum. Şimdiden söyleyeyim.
Yeni atak öncesi topu sektirmeye devam ediyor. Kafasıyla topu kaleye gönderdi. Oradan golü var. Bunu da kurtardı. Maçta şimdi son kırk beş saniye. Her iki oyuncu da kazanmak istiyor. Güzel bir kafa vuruşu.
Of.
Kalesinde devleşti. İyi vurdu. Kafayla topu uzaklaştırdı. Kendi sahasında savunmayla süreye oynuyor. Maçın son otuz saniyesi. Her top ellerinde eriyor. Şansını kafayla denedi. Yine alt tarafa doğru vurdu. Sahada çivi gibi çaktı.
Aha gol.
Yok.
Kaleye baktı ve şut çıkardı.
Evet.
İki oyuncunun da zamanlaması harika. Havadan vurdu. O nasıl bir şut?
Oo, güzel güzel güzel.
Çok kritik saniyeler başladı. Vücudunu siper ediyor adeta.
Arkadaşlar burada bir sürü tüyo da verebilirim.
Kafayla şut çıkardı. Oyunu yanlış anlamış olabilir mi? Golü rakip kaleye atması gerek. Maç bitmek üzere. Son saniyelerde
Hayır ya, berabere.
doksan saniye sona erdi. Harika bir mücadele oldu ve yenen
Aramıyor. Reklam aynen. Güzel oyundu valla. İyi oyundu. Adamın hakkını verebildim.
çıkmadı.
Güzel bir beraberlik verdi bana. Aslında sana da kazanabilirdim ama
Lig sıralamasını etkileyecek kritik bir maç başlıyor.
adam otuz üçüncü seviye ve şampiyon iki kere üst üste.
Kafa topu ikide zorlu mücadele. Maç golle başladı.
Ben şimdi bunu nasıl yiyeyim?
Golü üstten arıyor. Gol!
Zımbaladım lan.
Top ağlarla buluştu sayın seyirciler.
Kaleye zımbaladım valla.
Gol!
Aha.
Alttan gol amaçlıyor. Gol! Top ağlarla buluştu.
Ya. <laughs>
Mükemmel bir gol.
Hadi bakayım. Gel gel.
Oradan golü var. Kafasıyla vurdu.
Gel.
Vurdu ve gol!
<laughs>
Maç bol gollü başladı. Kalesini gole kapadı. Allah'ım gol!
İşte bu.
İyi vurursa gol olur. Maç dört üç. O kadar kolay değil dedi.
Sen niye gol atmıyorsun? Hı?
Yukarıdan gol peşinde.
Aha.
Gol gol top filelerde.
Ya ben izin veriyorum var ya.
Top kalenin oldukça üstüne düştü. Ceza sahasına doğru süper güçler hala skor beş dört.
Yenilirsem var ya.
Kafasıyla topu kaleye gönderdi. Direkt direğe vurdu ve gol!
Lan bu ne?
Ve gol!
Lan oğlum bu.
Bu kez kafayla gol geldi.
Adam açıldı lan bir anda oyun.
Havadan vurdu.
Hani illa bizim de bak vurmamız mı lazım yani?
Süper kurtarış. Maçta şimdi son kırk beş saniye.
İlla bizim de bastırmamız lazım.
Ve top ağlarda. Süper güçler tükenmeden kimin kazanacağını söylemek zor.
Sen, sen şey yapıyorum ha.
Direkleri dövüyor. İyi vurursa gol olur. Mağlup oyuncu erken pes etti. Kalede çok bekliyor. Hakem uyarabilir. Akıl dolu bir vuruş.
Allah Allah.
Süper güçler son saniyelerde maçı değiştirecek mi?
Adama ben bilerek gol attırdım.
Yukarıdan gol peşinde.
Adamın özgüveni geldi.
Kalesini gole kapadı. Topu sektirerek oyun kurmayı hedef. Bu gole şapka çıkar. Ceza sahasına doğru.
Arkadaşlar vallahi var ya böyle şeyler çok yanlıştır ya.
Gol mü? Hayır, hayır, direkten döndü.
Lan! Gitme.
Üstten gol peşinde. Ağları deldi.
Ben oyunumu bıraksam arkadaşlar ya.
Şansını kafayla denedi. Kafa vuruşuyla gol geldi.
Çok şanslı lan.
Havadan vurdu. Her şeyi kurtarıyor. Hep rakip kaleye yapamadığını kendi kalesine yaptı. Maçta son beş saniye.
E bir zahmet de yapsın ya, Allah Allah.
Top ayağına tamam. Hakem son düdüğü çaldı.
Ben karakterimi değiştirmeyi düşünüyorum.
Ezici bir farkla maç sona erdi.
Ya gene mi reklam? Arkadaşlar hemen burayı bir unutun. Şimdi daha iyi performans çıkaracağım.
Ligde şampiyonluğu hedefleyen iki oyuncunun maçı başlıyor.
Ya hiç acımak yok.
Hakem düdüğünü çaldı ve maç çok hızlı bir gol.
Acımak yok bu sefer. Ona acıdıydı, şampiyonluk şeyini verdiydik.
Oradan golü var. Kalesinde devleşti. Yok böyle bir gol. Ceza sahasına doğru inanılmaz bir gol.
Öyle daha var mı?
Nefis. Havadan vuruş. Ve top ağlarda. Süper güçler hala oyunun kaderini değiştirebilir. İyi vurdu. Vurdu ve gol.
Ya of.
Çekişme had safhada.
Ya hadi ya. Ben bekleme ya. Video çekiyorum şurada ya.
Maç yeniden başlıyor. Gol. Top ağlarla buluştu. Mükemmel bir gol.
Ben ne zaman video çeksem hep böyle şeyler oluyor ya.
Havadan vurdu. Ağları deldi.
Ben ne zaman video çeksem.
Havadan vurdu. Top, top direkten döndü. Gol! Boşa özel güç harcamamak için sona saklıyorlar. Örümcek ağlarını temizledi.
Ben harcamayacağım özelliğimi.
Topu direğin dibine doğru gönderiyor. İki tarafta sağ, mükemmel bir kafa golü.
Ben özelliği harcamam. Niye harcayayım ki?
Maçı yarıladık. Fark açmaya devam ediyor. Galibiyeti garantilemek üzere. Yerden yuvarlak gol.
Hayır ya.
Top ağlarla buluştu. Mükemmel bir gol. Vücudunu siper ediyor adeta. Gol, gol, gol. Havadan vurdu. Meşin yuvarlak direğe takıldı. Maçta son düzlüğe girildi.
Ya hayır.
Bu kez kafayla gol geldi. İyi vurursa gol olur. Acaba oyuncular son süper güçleri ne zaman kullanacak?
Abu.
Güzel bir kafa vuruşu.
Ben güç kullanmayacağım.
Topu direğin dibine doğru gönderiyor. Gol mü? Hayır, hayır, direkten döndü. Kafayla şut çıkardı. Son on saniye. Topu sektirerek atak başlatma peşinde. Bu golü adeta rakibine hediye etti.
Ya hayır.
Bunu da kurtardı. Maçta son mükemmel bir gol.
O zaman bu.
Havadan vurdu. Hakem maçı bitirdi.
Gene reklam girecek.
Bol gollü bir maç oldu.
<laughs> Evet. Videoyu açmayı unutmuşum. Şimdi nadir paketimizi açalım. Büyük stop nadir. Ronaldo. Top kumpası altın black. Güzel. Burada ne verdi? Gene aynı. Nadir paketimizi de aldık. Açalım.
Altın Black. Top kumpazı. O büyük ustad. iki bin altın. Güzel. Ve maça girelim.
Sıralamayı değiştirecek olan bu maç çok önemli. İki oyuncuya da başarılar. Top yükseldi. İlk gol geldi.
Vallahi bu sefer hep şey yapıyorum.
İyi vurdu. Kafayla topu uzaklaştırdı. Golü engelledi. Direkt bu golden sonra tribünlerde homurdanmalar başladı.
Ya ben kendime gol atıyorum farkında mısınız arkadaşlar, görüyorsunuz mu ya? Ben ne kadar şeyim ya.
Oyuncu zıplar, gol! Top ağlarla buluştu. Mükemmel bir gol. Havadan vurdu. Kafasıyla vurdu. Yok böyle bir gol. Ateşli top geldi. Tam doksana taktı. Maç basket maçına döndü.
Ya onu ben şey yapamadım.
Ağları deldi.
Oo güzel gol attım ha.
Şimdi topu görmeden oynaması. Göremediği topu kalesinin içinde buldu. Topu havada tuttu. Şansını üst taraftan deniyor. Allah ne verdiyse savunuyor. Aman Allah'ım, gol gol gol.
Allah ne verdiyse savunuyor.
Oyuncu donduruldu. Buzlar hışımla çıktı. Anlaşılan oyuncular süper güçlerini sonlara saklıyor. Güzel bir kafa vuruşu. Harika bir maç çıkıyor.
Oo güzel.
Süper bir gol. Gol geliyor. Kale büyütüldü. Top, top direkten döndü. Gol. Top ağlarla buluştu. Mükemmel bir gol.
Evet. Adam şimdi ne zaman gelecek? <laughs> Adam bir şok geçirdi. <laughs> Ya hadi ya, video çok uzamasını istemiyorum. Biraz kısa tutayım.
Yerden gol arıyor.
Şöyle.
Artık kalan son kırk beş saniye. O nasıl bir şut? Bu fark kapanacak gibi görünmüyor. Süper bir gol.
Yapamayacak zaten.
Yerden gol peşinde.
Aha.
Allah'ım gol.
Sen nasıl bana gol atarsın?
Gol, gol, gol.
<laughs>
Rakibinin altından gol peşinde. Meşin yuvarlağı kendi kalesine yuvarladı.
Kol bozuk.
Oradan golü var.
Atamayınca kol bozuk mu oluyor?
O nasıl bir şut?
<laughs>
Maçın son otuz saniyesi. Çivi gibi çaktı.
Kendi kendine gol atıyor.
Sürekli doksanı görüyor.
Daha yeni ki aynı ben değil miyim?
Akıl dolu bir vuruş. Alta doğru vurdu. Kafayla topu uzaklaştırdı.
Diğer maçta.
Kafa vuruşuyla gol geldi.
Diğer maçta aynı benim. <laughs>
Havadan vurdu.
Kafasıyla topu kaleye gönderdi. Şimdi son on saniye. Adeta gole kalesini kapat.
O zaman bir gol daha atak değil mi?
Mükemmel bir gol. Yerden gol peşinde. Son saniyeler. İyi vurursa gol olur. doksan saniye sona erdi.
Şimdi gene reklama girecek, iyi seyredin. Reklam arası mı?
Adeta gole doyduk ve seyir
Aynen. Evet.
zevki yüksek bir maç oynandı.
Böyle bir büyük usta at. Güzel. Hadi sizin için bir maç daha gireyim. Oyun bence çok akıcı ya. Çok severek oynuyorum yani. Yani beni yenen olabilir mi?
Lig sıralamasını etkileyecek kritik bir maç başlıyor.
Tabii ki de olabilir. Ama yenilmek ya da yenmek şey değil.
Zamanlaması iyi olan vuracak. Ayağının içiyle vurdu. Kale duvarı gibi. Top geçirmiyor. İlk gol çok hızlı geldi.
Ya
Güzel şut. Top kötü yere gitti. Maç şimdi iki sıfır.
ben ona dalga geçtim. Şimdi kendime geçiyorum.
İyi vurursa gol olur. Kendi kalesine attı ve taraftarlarını kızdırdı. Sürekli doksanı görüyor.
Ya bu sürekli yere atıyor ha.
Durum üç bir. Yerden bir şut. Direkt geçit vermiyor.
Bak yer, yer falan diyorsan vallahi var ya.
Savunmaya çekildi. Alttan gol amaçlıyor. Adeta bir asker gibi geçit vermiyor. Kafasıyla vurdu. Kaleye baktı ve şut çıkardı. Gol geldi. Gol geldi.
Adam, adam benden daha büyük bir şey değil mi ya?
Bunlar nasıl goller sayın seyirciler? Oradan gol. Büyük kale. Boşa özel güç harcamamak için sona saklıyorlar. Büyük kale ve işte gol. Fark açıldı. Ama süper güçler hala durumu kurtarabilir. Artık kalan son kırk beş saniye. Gol! İşte bu kadar.
Ya Allah Allah, bu hata yap yap duruyorum ya.
İyi vurursa gol olur. Mağlup oyuncu erken pes etti. O nasıl bir şut? Bu fark kapanabilir. Yerden gol peşinde. Maçın bitmesine otuz saniye kaldı. Bu maç sürekli direği dövüyor. Sürekli doksanı görüyor. Süper güçler son saniyelerde maçı değiştirecek mi? Rakibinin altından gol peşin. Top ağlarla buluştu. Havadan vurdu.
Ya o.
Vurdu ve gol. Şansını üst taraftan deniyor. Yok böyle bir gol.
Ya ben kaleye gittim hep böyle oluyor ya.
Maçın sonuna gelmek üzereyiz. Aman Allah'ım, gol, gol, gol.
Adam çaldı mı yoksa?
İyi vurursa gol olur. Kalesini gole kapadı. Art topu doksana astı.
Keşke salsaydı.
Sürekli doksanı görüyor. İşte bu kadar. Hakem son düdüğü çaldı.
Gene reklam geliyor. Ben şunu bir kazan, bir tanesini kazanayım.
Taraftar gole doydu.
Ona videoyu bitireyim.
Ligde şampiyonluğu hedefleyen iki oyuncunun maçı başlıyor.
Abo.
Bakalım ilk top kimin olacak? Şansını kafayla denedi. Daha iyi vuruşlar gelmezse gol olması oldukça zor.
Hem benim seviyemde hem
Güzel bir kafa vuruşu. Risk almıyor ve rakibin saldırmasını bekliyor. Ve yine kurtardı. Yine harika kurtarışlar yapıyor. Uyarılar devam ederse hakem gelebilir. Havadan vuruş. Rakibini şaşırtmak için kafasında topu sektiriyor. Havadan vurdu.
ya.
Ve yine kurtardı. Yine harika. O nasıl bir şut?
Aha gol.
Topu direğin dibine doğru gönderiyor. Süper bir gol.
İki oldu.
Havadan vuruş. Boşa özel güç harcamamak için sona saklıyorlar. Kale duvarı gibi top geçirmiyor. Ve son kırk beş saniyenin içerisine girdik. Bu fark kapanabilir. Çok fazla savunmada kalıyor. Ceza sahasına doğru. Top ağlarla buluştu.
Ne yapayım Allah.
Olmadı. Resmen arkasına bakmadan maçtan kaçtı.
Bir reklam girecek diyor. Evet. Buradan nadir paketimizi de açalım. Buna şöyle, şöyle söyleyeyim. on görüntüleme gelirse e, bunun devamı gelecek. Gelmesini istiyorsanız gelir. Bu arada like da atarsanız sevinirim. Tabii ben buna basarken like'a abanmayı unutmayın. Basılı tut diyor, basılı tutalım. Ne geldi? Oo, güzel. Evet, evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Görüşürüz. Bay bay.